Efendim şimdi Kazakistan gündemine bakalım. TRT Nursultan muhabiri Janar Salıbay karşımızda. Evet Janar, Kazakistan gündeminin notları için sözü sana bırakalım.
Teşekkür ederim Göktuğ Kırca. Bugün Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev gaz endüstrisinin gelişimi konusunda bir toplantı düzenledi. Tokayev toplantı sırasında gaz endüstrisinin Kazakistan'ın sosyo ve ekonomik gelişmesinde büyük rol oynadığını belirtti. Tokayev'e göre bölgelerin aktif olarak gazlaştırmasının gaz tüketiminde artışa yol açtı ve böylece son 5 yılda iç pazar %40'a artarak 12 milyar metreküp gazdan 17 milyar metreküpe kadar yükseldi. Tokayev'e göre Kazakistan şu anda bağımsız devletler topluluğu ülkeleri arasında en düşük gaz fiyatlarına sahip ülkelerin biridir. Bu toplantı sonucunda Tokayev hükümete gaz üretimine yatırım çekme konusunda yeni talimatlar verdi. Ayrıca gaz endüstrisine fiyatlaştırma konusunda 1 Eylül'e kadar yeni projelerin oluşturması gerektiğini vurguladı diyelim. Öte yandan Kazakistan Tarım Bakanlığı bir açıklama yaparak bu yılın Ocak ve Mayıs döneminde ülke genelindeki tarımsal üretimin %3,1'i artarak 1,1 trilyon tenge olduğunu belirtti ve bu yükselişte hayvancılık üretiminin büyük rol oynadığı açıklandı. Şu anda Kazakistan'ın Akmola, Pavlodar, Batı Kazakistan ve Karagandı bölgelerinde hayvancılık alanında kapsamlı işler yapılıyor diyelim. Öte yandan ülkede salgınla mücadele devam ediyor. Biliyorsunuz Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan kırmızı bölge kategorisinde kalan sadece tek şehir oldu. Şu anda 1 Şubat'tan itibaren yapılan aşı kampanyası kapsamında şehirde 179.850 kişi aşının birinci dozu ile 126.238 vatandaş ise aşının ikinci dozu ile aşı oldu. Atırau bölgesinde ise koronavirüse karşı aşı olan vatandaşlara hediyeler veriliyor. Bu çalışmalar bölgelerde aşı noktaları açılan çarşı ve alışveriş merkezleri sahipleri tarafından yapılıyor ve hediyeler onlar tarafından veriliyor. Atırau şehrinin yönetimi böylece ülkede özellikle bölgede aşı olan vatandaş sayısını arttırma kararını aldı diyelim. Şu anda Kazakistan'da vaka sayısı 406.383'e yükselirken 382.461 hasta iyileşti. Ülke genelinde 4211 can kaybı yaşandı. Komşu Kırgızistan'da ise maalesef vaka sayısı artıyor ve bu nedenle başkent Bişkek'te karantina kısıtlamaları güçlendiriliyor. Özellikle eğlence ve kültür merkezlerinin faaliyetleri askıya alınıyor diyelim. Öte yandan Kırgızistan'da yapılan aşı kampanyası kapsamında ülkeye 80 bin doz Sputnik ve Rus aşısı tedarik edildi. Bu aşılar Kırgızistan ve Rusya hükümetleri arasında yapılan bir anlaşma kapsamında yapıldı diyelim. Öte yandan ülkeye 20 Haziran'a kadar 150 bin Sinopharm aşısının tedariği bekleniyor. Ülkeye getirilmesi beklenen AstraZeneca aşısının tedariki ise Temmuz ayına ertelendi diyelim. Şu anda Kırgızistan'da vaka sayısı 113.430'a yükseldi. 104.302 hasta iyileşirken ülkede 1920 can kaybı yaşandı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet Canar Salıbay, biz de teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için.